Dolgu maddelerinin tekrar tekrar yapılmasında hiçbir sakınca yok. Özellikle bu piyasada satılan, elimize gelip kullandığımız fabrikasyon dolgu maddelerinin tekrar yenilenmesinde hiçbir sakınca yok. Özellikle 4 aylıkları her 4 ayda bir yeniletebilirsiniz. Ama böyle mecburiyet de yok. Bazı hastalar öyle düşünüyorlar. Yani acaba yaptırmasak başımıza bir şey mi gelir diye. Bu da doğru değil. Yaptırdınız, beğenmediniz, bir daha hiç yaptırmak zorunda değilsiniz. Tekrar eski halinize dönersiniz. Orada kırışıklığınız tekrar çıkar ya da işte bir dolgunluk yapıldıysa, ne miktarda yapıldıysa eski halinize dönersiniz. Ama çok beğendiniz, tekrar etmek istiyorsunuz, değişik yerlerinizi istiyorsunuz. Hiçbir problem yok. Aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ameliyatla vücudunuzdan yağ alınıp başka bir yer, bölgelerinize verildiyse ve bu yağlar eridiyse bunu da tekrar etmekte bir sakınca yok. Tekrar tekrar bu yağ enjeksiyonları yapılabilir. Tabii tercih edilen tekrar tekrar yağ enjeksiyonu ameliyat olmak değil, bir kere yapılsın. Gönül ister ki bu bir kere daha yapılmasın. Ama yani bunun tekrar edilme ihtimali olduğunu zaten baştan herkes biliyor. Çünkü yağlar gerçekten verildiği zaman orada mutlaka kalacak diye bir kural yok. Bazen hakikaten tutmuyor. Tutmadığı zaman tekrar edilebilir. Bu da dünyanın sonu değil.